AKSA 1. Lig Süleyman Göktaş sezonu 17. hafta karşılaşmasında Yeniboğaziçi ile Türk Ocağı Limasol takımları Yeniboğaziçi Osman Ergün Mehmet Stadında karşı karşıya geliyor. Şakir Azizoğlu maçın hakemi, Abdülkadir Karadağ Ahmet Genç yardımcıları, maçın 4. hakemi Kerem Eran. Zirve mücadelesi yolunda önemli bir mücadele. İlk yarıdan görüntüler izleyeceksiniz. Sarı formayla Türk Ocağı Limasol, kırmızı mavi formayla Yeniboğaziçi takımını izliyoruz. Ramazan ve Mehmet takım kaptanları fotoğraf çekimini yaptığı ilk yarıdan görüntüler. Ceza sahasına gönderilen top Yeniboğaziçi atağı, yaşanan karambol, savunma topu dışarı gönderiyor. Kaleci kullanıyor, kısa düşüyor burada. Gelişen Yeniboğaziçi atağı, sağ kanat, vuruş kaleci, sonrasında vuruş dışarı gidiyor. Gelişen Yeniboğaziçi atağı, sağ kanattan gelişiyor atak. Ceza sahası dışı çıkarılıyor top. Atak sürüyor. Sonrasında burada Türk Ocağı futbolcuları müdahale ediyor topa. Serbest vuruş kullanıyor Yeniboğaziçi, dışarı gidiyor bu pozisyonda top. Gelişen Türk Ocağı atağı, ceza sahası Asrın öncesinde kalkan bayrak. Asrın burada bir sakatlık yaşıyor. Ters basıyor ayağını Asrın. Bu arada oyunu durduruyor maçın hakemi. Futbolcular arasında tartışmalar var. Türk Ocağı Limasol Teknik Direktörü Bayram Dağgül sarı kart görüyor maçın hakemi Şakir Azizoğlu tarafından. Sonrasında Yeniboğaziçi antrenörü Şemsi Hoca'ya da sarı kart gösteriyor maçın hakemi Şakir Azizoğlu. Yaşanan tartışmalar sonrası iki teknik ekip de sarı kart görüyor. Hakem iki teknik ekiple görüşürken Asrın oyun alanı dışına alınıyor. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Asrın Paşa Sönmez'e. Bu arada Cevdet de sarı kart görüyor itirazlarından dolayı karşılaşmanın hakemi Şakir Azizoğlu'ndan Cevdet Alıcı Türk Ocağı takımında. Oyun yeniden başlıyor. Türk Ocağı İlyas da burada çıkacak ve ilk yarıyı bitiriyor karşılaşmanın hakemi Şakir Azizoğlu. İlk yarıda 0-0'lık eşitlik var.
İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Türk Ocağı hazırlık paslarıyla geliyor. Sağ kanada gönderilen top. Şimdi ceza sahası karambol, sonrasında Burak Koçar 49. dakikada topu ağlara gönderiyor ve Türk Ocağı Limasol 1-0 öne geçiyor Yeniboğaziçi deplasmanında. Gelişen Yeniboğaziçi atağı eşitlik golünü arıyor Yeniboğaziçi. Ramazan'ın vuruşu, kaleci Osman Erdoğan'ın da müdahalesi, dışarı gidiyor top. Net bir pozisyondu. Türk Ocağı Limasol atağı, Cevdet yerde kalıyor burada. Hakemi aldatmaya yönelik hareket. Sarı kartı var Cevdet'in. Maçın hakemi Şakir Azizoğlu ikinci sarı ve ardından kırmızı kartla Cevdet Alıcı'yı oyundan ihraç ediyor. Türk Ocağı 10 kişi kalıyor. Serbest vuruş kullanıyor Türk Ocağı. Ceza sahasına gönderilen top. İlyas alıyor topu. Şimdi pasını aktarıyor. Uzaklaştırıyor Yeniboğaziçi savunması. Sağ kanattan gelişiyor Yeniboğaziçi atağı. Ceza sahasına yapılan orta. Yaşanan karambol sonrasında bir röveşata denemesi. Orada sakatlanıyor Türk Ocağı futbolcusu. Hemen sağlık ekibini oyun alanına davet ediyor maçın hakemi. Mehmet Uçar sakatlık geçiriyor. Oyun duruyor şu an. Gelişen Türk Ocağı atağı. Gönderilen top Ulaş vuruşunu yapıyor. Dışarı gidiyor top. Yeniboğaziçi beraberlik arıyor. Ceza sahasına gönderilen top uzaklaştırıyor Türk Ocağı savunması. Atak sürüyor. Vuruş savunmadan sekiyor. Sonrasında preste kazanılan top Ramazan Ağdaç'ın vuruşunda avuta gidiyor. Yine geliyor Yeniboğaziçi. Sol kanada doğru gönderilen top. Ceza sahasına orta. Kaleci Osman Erdoğan topu kontrol ediyor. Sağ kanattan gelişen Yeniboğaziçi atağı, ceza sahasına gönderilen top Osman Erdoğan'ın müdahalesiyle top kornere gidiyor. Yine başarılı kurtarış yapıyor kaleci Osman Erdoğan. Köşe atışı kullanacak Yeniboğaziçi. Ceza sahasında hareketlilik var. Kullanılıyor köşe atışı. Tekrar Türk Ocağı futbolcuları topu dışarı gönderirken Ali Özay ve Türk Ocağı futbolcuları arasında kısa süreli bir tartışma, bir gerginlik yaşanıyor. Maçın hakemi Şakir Azizoğlu olayları izliyor. Ali Özay şu anda çok sinirli. Tartışmalar devam ediyor ceza sahası içerisinde ve sonrasında oyun devam ediyor. Serhat'la geliyor Yeniboğaziçi. Ceza sahasına yapıyor ortayı. Kafa vuruşu yine kaleci Osman Erdoğan. Maçı bitiriyor Şakir Azizoğlu. Türk Ocağı Limasol bir maçtan fazlasını kazanıyor Yeniboğaziçi deplasmanında.